Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yulafla harika bir bisküvi tarifiyle geldim. Muhteşem oluyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Bunun için çok az bir malzeme kullanıyorum. Ben bütün malzemelerimi hazır etmiştim. Hemen yapımına geçiyorum. 2 su bardağı yulaf kullanıyorum ama yulafımı robottan un haline getirerek kullanıyorum. Yani çok güzel bir şekilde çekerek un haline getirelim. 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. O da ısısında yumuşamış bir tereyağı olması gerekiyor. Tatlandırmak için isterseniz bal kullanın, isterseniz de pekmez kullanın. Ben 2 yemek kaşığı pekmez kullandım. Pekmez olarak ben üzüm pekmezi kullandım ama isterseniz keçi boynuzu pekmezi ya da dut pekmezi de kullanabilirsiniz. Yani evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı ekliyorum. Daha sonrasında da 2 yemek kaşığı da sütümü ekliyorum ve çok güzel bir şekilde de yoğuruyorum. Bütün malzemelerimi ekledikten sonra çok güzel bir şekilde yoğurdum. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Yoğurma işlemim bittikten sonra da şekil verme işlemine geçiyorum. Şekil verirken ben dikdörtgen bir bisküvi şeklini veriyorum. Yumurtadan birazcık küçük olacak şekilde beze alıyorum. Avcumun ortasında sabitledikten sonra üzerine bastırarak parmaklarımla da düzleyerek dikdörtgen bir şekil veriyorum. Tamamını aynı işlemden geçirelim. Hamurumuz bitene kadar şekil verdikten sonra önceden ısıtılmış 170 derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Yaklaşık 20 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim.
Çaydanlığımın yarısına gelecek kadar su ekledim. Kaynamaya bıraktım. Daha sonrasında da kaseme 50 gram kadar bitter çikolata ekledim. Üzerine oturtturuyorum ve buharıyla da erimesini sağlıyorum. Çikolatamız erirken de bisküvilerimiz de birazcık da soğusun. Çikolatalarımı benmari usulü erittim. Görmüş olduğunuz gibi akışkan bir hal aldı. Daha sonrasında da soğuyan bisküvileri çikolataya batırıyorum. İsterseniz üzerine birazcık fındık kırığı ya da hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. Sonrasında da buzdolabımıza kaldıralım. Bir 5 dakika donmasını sağlayalım. Ben üzerine fındık ekledim. Gerçekten kıyır kıyır muhteşem oluyor. Mutlaka da denemenizi öneririm. Son olarak üzerine fındıklarını da ekliyorum. Daha sonrasında da buzdolabıma kaldırarak bir 5 dakika dinlendiriyorum. Sonrasında da yenmek için hazır hale geliyor. Gerçekten kıyır kıyır muhteşem oluyor. Çikolatalarımız donduktan sonra servis tabağına aldım. Ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşüyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Tarifle ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazarsanız yorumlarımı okuyorum. Mutlaka dönüş sağlıyorum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.